Herkese merhaba. Mersin Erdemli Tömük'teyim. Doğan Aquapark sitesindeyim. iki artı bir daire, birinci kat, peyzaj ve havuz manzaralı bir daire. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Birçok soruyu zaten videoda yanıtlıyor olacağım. Öncelikle aidatı hep soruyorsunuz. Buranın yıllık aidatı yirmi altı bin T L. iki artı bir eşyalı daire. Dairenin içini en sona bırakıyorum. Peki öncelikle sitenin içinde neler var? Mersin Erdemli Tömük'teyim. Doğan Aquapark sitesindeyim. Tekrar söylüyorum. Sitenin içi böyle arkadaşlar. üç dört tane havuz var. Aquapark var. Onun dışında çocuk oyun alanları var. Basketbol sahası var. Futbol sahası var. Tenis kortu var. Şok market var. Tekel büfesi var. Sitenin içinden bahsediyorum ha. Bayan erkek ayrı olmak üzere kuaförü var. Fırını var. Restoranı var. Kafesi var. Ya sitenin içinde tüm ihtiyaçlarınız var. Biraz da dışarıya doğru akalım. Dışarıda neler var? Şezlong var. İskelemiz var. Pazar yeri zaten hemen sitenin önünde kurulmaya başlıyor. sekiz kilometre boyunca devam ediyor. Gece ikiye üçe kadar burada alışveriş yapabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Çünkü sahil şeridinde de restoranlar, kafeler var, yürüyüş alanları var. Ee, aynı şekilde bisiklete binmek için alanları var. Bu kadar yeter mi? Yeter. Şimdi gelelim dairenin içine. Ben balkondayım. iki artı bir daire, iki adet balkonu var. Birinci kat dairedeyim. Yüksekten korkanlar için tam idealdir. Geleni gideni <laughs> izlersiniz, havuza gireni seyredersiniz. Çoluğunuz çocuğunuz da gözünüzün önünde kalabilir. Gördüğünüz tüm eşyalar, küçük eşyalar hariç, kişisel eşyalar hariç hepsi kalacak arkadaşlar. Valizini alıp direkt buraya taşınabilirsiniz. Evde bir adet de klima var. Gördüğünüz gibi balkon oldukça geniş. Buraya sekiz kişi de sığar, on kişi de sığar. Uzun bir balkonumuz var. İçeri doğru girelim. Gel yeğenim. Evde elektrik yok. Abonelik de almakla uğraşmak istemedim. Onun için biraz karanlık çıkacak. Lütfen idare edin. Salon kısmındayız. Yani evde öyle çok büyük bir masraflar yok. Boyası yeni. Samimiyetle söylüyorum. Şu ada yeni. Tezgahlar yeni. E, makineler çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ama sonuçta kullanıldığına göre çalışıyordur. E, burada neler var? Koltuk takımı var. Abi koltuk takımına baktım. Yani koltuk takımı yeni arkadaşlar. Deforması yok, yırtığı yok, söküğü yok. Hani hep, hep diyorum ya, ister at ister kullan. Bunu atamazsın abi. Sıfırdan farksız kullanabilirsin. Haliflexler yerdekiler de öyle. Burada bir adet televizyonumuz var. Şu olay zaten çok hoşuma gitti. Bakın şuradan bile havuza hakimsiniz, peyzaja hakimsiniz. Şöyle kocaman da bir pencere yapmışlar. Kapının dışında ikisi de çift sürgülü. Bu da çok hoşuma gitti. Yani gerçekten kullanışlı bir ev. iki artı bir ev. Evin tek dezavantajı ne biliyor musunuz arkadaşlar? İki banyosu on numara olurmuş. Ama ben onu da size anlatacağım. Geniş, gördüğünüz genişliği iki artı bir. Şimdiki yeni binaların hiçbirinde ne yazık ki bu genişlik yok. Evet, başka neler var? Avizelerimiz var. Diyorum ya, valizi al gel. Valizi al gel. Burada da dört beş tane video çektik. İnanın çok yoruldum. Her katta iki daire var arkadaşlar. Jeneratör var, güvenlik var. Aidat yirmi altı bin T L yıllık.
Ee, iki, her katta iki daire olması da büyük avantaj. Evimiz teknik olarak iki cepheli. Havadar, şu an biz evdeyiz. Ev serin arkadaşlar. Gelince siz de göreceksiniz. Şimdi şurada bir V C'miz var. Alaturka V C dediğimiz fayanslar yenilenmiş. Onu da göstereyim sizlere. Alaturka V C'miz var. Burada diyorum ya, bunun dışında da yanda bir banyo, bir V C var. Çoğu kişi burada artık tabi burada yaptıramazsınız. Çünkü Haziran başladığı an tadilata izin verilmiyor. Buraya duş eklemişler. Yani burayı iki banyo, iki V C şeklinde çevirmiş sitedeki çoğu kişi. Geliyorum. Buradaki ortak kullanım banyo V C de burası arkadaşlar. Burada da fayanslar yenilenmiş, işte lavabolar yenilenmiş. Evde zaten birçok şeyler yenilenmiş. Şu askılık yenilenmiş. Devam ediyorum. Koridor gayet rahat, keyifli. Ev karanlık değil, hiç ışık yok. Evde şu anda elektrik yok. Yatak odasındayım. Yatak odası da oldukça geniş. Yani burada bir üçlü gardırop konulmuş. Yanına bir e, ayna konulmuş. İşte çift kişilik yatağı var. Ne bileyim. Daha da burada geniş alan var. iki artı bir ama yani çocuğu olanlar için şuraya da bir yatak ekstra konulabilir arkadaşlar. Tek kişilik. Arkada bir balkon var. Gel dayıcım. Hani diyorum ya yenilenmiş, bak eskileri de burada arkadaşlar. Lavabo vesairenin. Arkada da böyle balkon var. Burası çamaşır balkonu zaten. Devam edelim abi. Ne abi? Açık otopark. Onu görüyorlardı diye hiç söylemedim. Zaten açık otoparkı bilen bilir. Ya Doğan Aquapark burayı da zaten bilen alır. Gerçekten burayı bilen alır. Geldik diğer odaya. Perdeyi hiç açmayayım burada. Zaten aydınlık. Burada da bakın arkadaşlar bir çift kişilik yatak var. Bir tane tek kişilik yatak var. Yetmedi. Burada bir gardırop var. Yetmedi, onun yanında bir gardırop var. Yani o da oldukça geniş. Devam edelim, balkona doğru çıkalım. iki artı bir daire. Fiyat dört milyon yüz bin T L. Yıllık aidat yirmi altı bin T L. Mersin Erdemli Tömük Doğan Aquapark sitesi. Kaç dakika oldu yeğenim? beş dakika oldu. Şu güzelliği gösterdim alayım. Salon gerçekten çok keyifli ya. Evet. Şöyle bir daha bir göster ya şu güzelliği. Şu peyzajları göster, ağaçları göster. Deniz gözüküyor arkadaşlar ama benim için manzara yoksa deniz gözüküyor diyemem, biliyorsunuz. Şuradan göster. Bana gel abi geri. Şuradan gel. Dışarıda birkaç kişi gördüm. Onlar kameraya çıksın istemiyorum. Ben karanlık çıkayım, önemli değil. Evet, buranın fiyatı dört milyon yüz bin T L. sıfır beş otuz iki yüz altmış iki elli dokuz yirmi üçten beni arayabilirsiniz. WhatsApp'tan Doğan yazmanız yeterli. Tüm videoları sizinle paylaşabilirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.